Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün yine sizlerle güzel bir çalışmayla karşınızdayım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz batik iple güzel bir şal çalışması yapacağız. Umarım çok güzel olacak. Renklerimiz de çok güzel, ipimiz yumuşacık. İnşallah sizler de memnun kalırsınız ve benimle bu güzel modeli çalışırsınız. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar, YouTube kanalım için trend örgü modelleri içeren videolar çekebilmem adına YouTube kanalıma abone olun lütfen. Abone olmak ücretsiz. Ayrıca Google Trend aramalarda ve YouTube Trend aramalarda da videomun üst sıralarda yer alabilmesi adına beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ben de sizlerin vermiş olduğunuz bu destekler sayesinde elle örgü, uzaktan öğretim, eğitim videolarımın devamını getirebilip sizlerle daha çok video ile bir araya gelip güzel çalışmalar yapmayı sağlamış olacağım. Destekleriniz bu bakımdan benim için çok kıymetli. Evet, bu küçük ricalarda bulunduktan sonra dilerseniz hemen ipim hakkında da bir bilgi vereyim arkadaşlar. Bugün batik bir ip tercih ettim. Çok kalın değil arkadaşlar ipimiz. Şöyle göstereyim. Tığ numarası olarak ise 3 numara 2.20 milimetre bir tığ tercihim oldu. İnşallah güzel bir çalışma olacaktır. Şimdiden herkese kolay gelsin diyorum. Ve hemen videomuza başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve hemen şalımıza başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bugün batik bir ip tercihi ettim ama tercih yönünde sizler bu modeli farklı iplerle de rahatlıkla yapabilirsiniz. Simli şal ipleriyle, angora tarzı şal ipleriyle, birçok şal ipiyle de yapabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken uygun tığınızı belirlemeniz. 7 tane zincir çekerek başlıyorum arkadaşlar. Ve şu kısma, ilk baştaki yuvaya üstüne almadan batıyorum. Şöyle bir halka oluşturdum. Şimdi halkamın içerisine 5 tane zincir çekip üstüne 2 kere dolayıp bu şekilde 2 tane doladım. Yuvaya batıyorum. Ve 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. 2 kere doladım. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. 2 kere doladım. 1, 2, 3, 4. Baştaki zincirimi de 1 kabul ettim. Şu an 4 tane oldu arkadaşlar. 5 tane yapmamız gerekiyor. Son bir tane daha yapıp devam edeceğiz. 4 kere de çıkarttım, trabzanlar yaptım ve 5 adet. Şöyle göstererek sayalım. Evet, araya 2 zincir üstüne alıyorum. Tekrar 2 tane sardım. Aynı yuvaya tekrar 4 kere de çıkarttım. 5 tane trabzan yapıyorum. 4. Üstüne alıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet. Üstüne alıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane oldu. Bir tane daha yapalım. 1, 2, 3, 4. Şöyle sizlere tutup göstermek istiyorum. Evet. 7 tane zincirli halkamızı yaptık. 5 zincirle yukarı çıktık. 2 kere sardığımız, 4 kere de çıkarttığımız 4 trabzan buraya yaptık. Zincirimizi de bir kabul ettik. 5. Arada 2 zincir, diğer tarafa geçtik ve tekrar 5 tane 4 kere çıkarttığımız trabzanımızı yaptık. Şimdi bir üst kata geçerken 5 tane zincir çekiyorum. Ters çeviriyorum. Buradaki zincir sayısını eğer eliniz sıkıysa ya da örgünüz kastırma yapıyorsa artırabilirsiniz. Üstüne aldım. Şimdi ilk yapmış olduğumuz şu yuvaya bir kere sardım. 1, 2 kere de çıkarttım. Şu şekilde bir yuva yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Ve şu ortadaki 2 zincirle yaptığım yere üstüne almadan sabitledim. Tekrar 6 zincir çektim. Üstüne aldım. Ve şimdi en sona geliyorum. Şöyle göstererek yapacağım. En son, bakın şuradaki en son zincire şuraya üstüne bir kere sardım. 1, 2 kere de çıkarttım. 1, 2, 3 zincir üstüne alıyorum. Tekrar aynı yuvaya 1, 2 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip şöyle tutacağım. Evet, 5 zincir çektik, üstüne aldık. İlk trabzan boşluğuna ikili çıkarttık. 6 zincirle araya geçtik. Üstüne almadık. 6 zincirle en son trabzan arasına battık. 3 zincirle ikili çıkarak şuraya geldik. Şimdi burada 5 zincirimizi çektik. Bir üst sıraya geçiyoruz.
Ters çevirdim. Üstüne doluyorum. Bunu bir kabul ediyorum arkadaşlar. Buraya şimdi yelpazemizi şurada yaptığımızın aynısını buraya ve şu kısma yapacağız. Artırma olması için. Bunu bir kabul ediyorum buradakini ve 5'e tamamlayacağız. 1, 2, 3, 4 kere de çıktım. Üstüne 2 kere sardım. 1, 2, 3, 4. Üstüne sardım. Bakın baştakiyle zincirle 3 oldu. 1, 2, 3, 4. Üstüne sardım ve 5.'yi de yapıyorum. 5 tane olduktan sonra arada 2 zincir üstüne alıyorum. Aynı yuvaya tekrar 1, 2, 3, 4 kere de çıktım. Üstüne aldım. Burada bir püf noktası var. Dikkatli izlersek. Evet. Üstüne aldım. Üçüncü defa yapıyorum. Üstüne aldım. Dördüncü defa çıktım. Evet. Arkadaşlar buradaki püf noktamız, biliyorsunuz şu baştaki biri kabul ettik ve burayı 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptık. Yani 5 trabzan yaptık. Fakat burada 1, 2, 3, 4 tane yapacağız. Bunun sebebi ise buraya sabitlediğimizdeki bu zinciri de buraya bir trabzan olacak ve burası da 5 olacak. Yani 5, 5 olacak. Ama biz burada 4 tane trabzan yaptıktan sonra <clears throat> şu şekilde üstüne almadan hiçbir şekilde buradaki 6 tane zincirimizi şöyle üstüne almadan sabitledik. Ve burası da bakın burada da bir tane zincirimiz oluştuğu için artık burası da 5 oldu. Buradaki püf noktamız budur. Şöyle sayacağız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Buradaki de 5 oldu. Eşit oldu. Ben burada 5 tane trabzan yapsaydım bununla 6 olacaktı. Ve dengesiz olacaktı. O yüzden buradaki püf noktasını lütfen her sırada kaçırmadan yaparsak güzel olacak. Şimdi 3 zincir çektim. Ve bir diğer 6 tane zincir olan yuvaya Sabitledim. Bakın şöyle. Evet, şimdi şuradaki kısma geçeceğim. Bunun için burada üstüne alıyorum iki kere. Bakın buradaki zincir de benim artık birinci trabzanım olacak. Burada nasıl şu kısmı trabzan yaptıysak bu da bu kısmın trabzanı olacak. İki kere sardım. Buraya battıktan sonra üstüne almadan. Şimdi 1, 2, 3, 4. 4 kere çıktıktan sonra 1, 2, 3, 4. Evet, üstüne tekrar aldım. 1, 2, 3, 4. Bunları uzun uzun çekin arkadaşlar, kastırmasın. Şu an baştakiyle 1, 2, 3, 4 tane oldu. Üstüne alıyorum. 5. olacak. Aslında 4 tane yapıyorum ama baştaki zincirimi de bir kabul ettiğim için burada 5 tane elde etmiş oldum. Şöyle tutarak ve yavaş anlatıyorum ki modeli kurarken düzgün kurarsak gayet basit bir model arkadaşlar ve gerçekten çok şık oluyor bu model. Evet, arada 2 zincir çektim. Üstüne doladım. Burada diğer grubumuzu yapıyoruz. Buraya hızlı geçeyim. Evet. Şu şekilde. Burada da 5 tane olacak. Evet. Bütün gruplarımız beşli oluyor arkadaşlar. Zincir olunca 4 yapıyoruz. Zincir olmazsa 5 yapıyoruz ki 5 5 eşit olsun diye. Evet, şu an 5 5 eşit oldu. Evet. Şimdi burada ne yapıyorum? Bir üst sıraya çıkarken 5 zincirimi çektim. Şöyle tutayım. Tekrar gözüksün arkadaşlar. Evet. Şimdi döndüreceğim. Ve bu kısımda birken yelpazeler 2 oldu. Şimdi tersini döndürdüm. Bu sırada yelpazeleri koyacağımız şu yuvaları yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki sırada ise yelpazeleri. Bu şekilde artacak şalımız. Şimdi 5 tane olduktan sonra üstüne bir kere sarıp şu kısmı hemen ikili trabzan şeklinde çıktım. Hemen araya. Araya 6 zincir çekiyorum. 6 zincirimi hemen şu kısma, ilk yelpazemin arasındaki ikili zincire sabitledim.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirle şu ara kısma geldim. Ve bu ara kısma ikinci yelpazemi koyacağım. Şimdi burası 1'di. Bir sonraki şurada 2'yi koymamız gerekiyor. Onun için de bir zemin hazırlıyoruz. O yüzden burada üstüne alacağım. Ve şu kısma şöyle ikili çıktım. Arada 3 zincir, üstüne aldım. Aynı yuvaya tekrar ikili çıktığım trabzan. Bakın bir V oluşuyor. 6 zincirle bir sonraki yuvaya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve şu son kısma da bir diğer yuvayı yapacağız. Üstüne bir kere sarıyorum. Şu son boşluk arasına bir iki kere de çıkıyorum. Araya 3 zincir, üstüne bir kere sardım. 1, 2 kere de çıktım. Şöyle zincirle kapatıp sizlere göstereyim. Evet. Şimdi bir sonraki sırada şuraya bir tane yapacağız arkadaşlar. Sonra buraya ve şu kısma ve 3'e çıkmış olacak yelpazelerimiz. Evet, şöyle tutuyorum ki gözüksün. Sayılarımız belli. Nasıl görüktüğünü de görürsek kolaylıkla yaparız. Şimdi 3. sırayı da yapalım. Modelimiz anlaşılıyor. Ben birazcık daha büyütüp sizlere nasıl gözüktüğü hakkında da bir fikir vermesi açısından örgümü bir müddet kamera arkasında devam edeyim. Üstüne alıp şimdi şuraya yelpazemizi yapalım. Bu sırayı biraz hızlı geçeyim arkadaşlar. Evet, 1, 2, 3, 4 kere de çıkıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4. Baştakiyle 4 kabul ettim ve burayı 5'e tamamlayacağım. Evet, şuradan sayalım. 5 tane oldu. Arada 2 zincir, üstüne aldım 2 kere. Aynı yuvaya tekrar 1, 2, 3, 4. Üstüne aldım. 1, 2, 3, 4. İlk yelpazemizi tamamlayacağız. 3 oldu.
1, 2, 3, 4. Burada 4 tane oldu. Şimdi ben şuraya sabitlerken de buradaki zincirim de benim 5.'yi göstereceği için, 5. trabzanımı oluşturacağı için burayı 4'te bırakıyorum. Bunu unutmuyoruz. Evet, şurayı üstüne almadan sabitledik ve 5 5 oldu arkadaşlar. Bu arada geçerken de 3 zincirimi çekiyorum. Şu kısma geliyorum. Bakın bu geçişimiz. Şimdi üstüne alıyorum ve bu yuvaya yaparken de şurayı bir kabul ediyorum. Bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi. Şimdi burayı 4 tane daha yapıp 5'e tamamlamış olacağım. Bakın buradakini 1 kabul ettim. 2, 3, 4. Şimdi bunu 5'e tamamlıyorum. 5 olduktan sonra 2 zincir araya aynı yuvaya 2 kere saracağım. 1, 2, 3, 4. Şu an 4 tane oldu. Buradakini de sabitleyeceğim için arkadaşlar bu da 5'e tamamlayacak demektir. O yüzden bunu da 4 tane yaptıktan sonra bu kısmı sabitledim. Şöyle. Burada da sabitlerken başta zincir olduğu için 4 tane tamamladım. Burada da 4 tane tamamladım. Yani bu gruplarımız, yelpaze gruplarımız hep 5'e tamamlanacak. Eğer zincir varsa 4 yapıyoruz. Yoksa 5 yapıyoruz trabzanları. <clears throat> Şimdi ne yapıyoruz? Evet, geçiş zincirimizi yapacağız. Şu kısma geçeceğim tekrar. Şu aradaki geçişleri yaptık. Şimdi bu sondakine de bir yelpaze yapacağız. Bunu da bir kabul ettik. Buraya da 4 tane yapıp <clears throat> 5'e tamamlayacağım.
Evet, 5 tane oldu. Arada 2 zincir, tekrar bu şekilde kurulumunu videomu kapatmadan devam ettim. İyice anlaşıldıktan sonra, düzgün kurduktan sonra eminim rahatlıkla yapılır. 3 oldu. Şu an 1, 2, 3, 4, 4 oldu. Bunu 5'e tamamlıyorum. Evet. Burada 5 zincir döndürüyorum. Arka kısmına geçmiş oldum. Şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Evet. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi bir üst sıraya geçtiğimde şuradaki yuvaları tekrar kuracağım ve 4 tane yelpaze zemini için yer ayarlayacağım. <clears throat> Pardon. Burada da yaparken hemen üstüne bir zincir alıyorum ve şu yuvaya başlıyorum yapmaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Evet, şu hemen başta yuvamı yaptım. 5 zincirimi ikili trabzan şeklinde çıkarak daha sonra şu kısmı sabitliyorum 6 zincirimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Şimdi şu araya V'leri yapıyorum. 3 zincir üstüne alıyorum. 1, 2 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Diğer yelpazenin arasına battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 üstüne aldım. Şu araya 1, 2, 3 zincir. Burada diğer V'mi yapıyorum. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Diğer yelpazenin tepesine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir üstüne aldım ve son yaprağımın şu yelpazemin arasındaki iki trabzan arasına son V'mi de yapıp bitiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Eğer burada kastırma yapıyorsa bu 5 tane zincirlerinizi de artırabilirsiniz. Evet, şimdi ben bunu yaptım arkadaşlar bu şekilde. Bir sonraki sırada şuraya bir tane yapacağız. Sonra buraya 2, 3 ve şu en son kısma 4. Şöyle de çevirip devam edeceğiz. Şimdi ben bir müddet öreyim arkadaşlar. Sizlere büyütüp daha iyi, net ve güzel bir şekilde göstereyim. Ve bitirirken de nasıl bir uygulama yapacağız onu da göstereyim. O şekilde tekrar buluşalım. Evet, ben bir müddet ördüm arkadaşlar, büyüttüm. Şöyle sizlere göstereceğim. Evet, modelimiz çok güzel oldu gerçekten ve ipimiz de çok yakıştı. Böyle yumuşak bir dokusu olan bir ip. Şöyle batik bir ip. Gerçekten çok spor oldu. Eğer bunu simli bir iple ya da şal ipleriyle, çeyizlik iplerle yaparsanız da o şekilde de çok yakışıyor. Bu şekilde de spor bir şıklık olacak. Gerçekten güzel oldu. Ben çok beğendim. Günlük kullanıma çok uygun. Ve şu bitirme kısmını da sizlere göstermek istiyorum. Biliyorsunuz bizim modelimiz şu şekilde dilimlerle oluşuyor. Ve genelde bana çok soru gelen bir konu da buradaki son bitirme kısmı. Ben bunu nasıl bitirdim? Hani onun şeklinde devam edelim videomuza. Şimdi ben yaptım, bitirdim. İstediğim boyuta geldikten sonra şöyle arada trabzanlarla bitirmeyi tercih ettim. Daha bütün dursun ve toplasın model. Şu kısma gelelim. Ben şuradan başlayayım arkadaşlar. Nasıl yaptığımı hemen tarif edeceğim. Evet, normalde şu en baştan başladığımızı farz edelim ve 6 zincirle hemen bu yelpazenin orta kısmına ilerleyelim. Videomuz hızlı ilerlesin diye ben bir miktar ördüm. Evet, 6 zincirle buradayız. Bir 6 zincir daha çekip üstüne alıyorum ve şu aradaki kısımlara üstüne bir kere sarıp iki kere de çıkardım. 3 tane trabzan yaptım. Farklı bir uygulamada yapabilirsiniz. Bu şekilde de güzel oldu. 6 tane olduktan sonra tekrar diğer yelpazenin arasına sabitledim. Şöyle. Bir tane daha yapalım.
Üstüne alıyorum 6 zincirden sonra. Eğer burada 6 zincir fazla geliyorsa zincirinizi azaltın. Kastırıyorsa da artırın. Yani bu tamamen sizin el ayarınızla alakalı arkadaşlar. Çünkü elden ele gerçekten fark ediyor sayılar. Hiç modeliniz bozulmayacaktır. Evet, sona kadar geldik. Şurada da bir 4 zincir çekip ben şöyle şuraya kadar geleyim. Bütünlüğü koruyayım. Şöyle hatta kaydıralım bunu da. Şöyle bitirelim. Bana kalırsa arkadaşlar böyle güzel oldu. Fakat ben bir sırada dönüp sık iğne yapmayı tercih ederim şahsen. Şöyle döndürürüm. Şöyle üstüne almadan bu zincirin üstünden şöyle sayısını ayarlarsınız. Şu şekilde. Burada farklı trabzanda gidebilirsiniz, kutuda gidebilirsiniz. Yani bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Evet. Eğer bu şekilde yapmak isterseniz şuradaki trabzanların üstüne geldiğimizde de şu şekilde yapalım. 3 tane yapıp <clears throat> diğer araya geçelim. Evet. Biraz da rahatsızım. Sesimden ötürü özür diliyorum. Tıkanıyorum biraz. Evet, ben bitirmeyeyim. Şöyle şurayı da yapayım. Göstereyim arkadaşlar. Videomuz fazla uzamasın. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Peki buna nasıl bir kenar düşünelim? Şöyle. Bunu sayılarını ayarlayın arkadaşlar. Daha bütün ve güzel duracaktır. Bitirin tamamen başa kadar. Evet, modelimiz gerçekten çok güzel oldu. Bana kalsa arkadaşlar ben bu tür bir iple yaptığım zaman daha spor kıyafetlerle kullanacağım için buraya kalın bir püskül yaparım. Şu uca da bir kalın püskül yaparım. Bu uca da kalın bir püskül yaparım. Ya da saçak püsküllerden yaparım. Şu aralara bağlarım. Şu aralara birer tane. Püskül nasıl yapılır videom da var. Kart olarak şimdi videomun sonuna ekleyeceğim. Ayrıyeten bunu şal ipleriyle yaptıysanız, çeyizlik olan iplerle yaptıysanız kenar uygulamalarım, örümcekli bir uygulama yaparım. O tür bir iple örseydim öyle yapardım. Onun da yine videolarını videomun sonuna kart olarak ekleyeceğim. Başka nasıl olabilir? Böyle boş da kalabilir. Yani bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. İnşallah memnun kalmışsınızdır, beğenmişsinizdir. Gerçekten çok güzel oldu.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. YouTube kanalıma abone olun lütfen. Abone olmak ücretsiz. Evet. Bu şekilde. Evet. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.